Yalnızca gelinlik adı herkesin yüreğini hoplatır. Ama gelinlik denince artık gözümüzde çok klasik tek tip bir gelinlik canlanmıyor. Seçenekler öylesine arttı ki seçim yapmak zorlaştı. Mutluluğun en şık göstergesi olan gelinlik dünyasına birlikte göz atalım.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Sultanbeyli İstanbul'dan sesleniyoruz. Çağlar Kuaför ve Gelinlik Salonu'na konuk olduk. Ve mekanın sahibi Sayın
Ahmet Ertürk.
ve sevgili kızı ile birlikteyiz.
Çağlar Ertürk.
Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Ee, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ee, Ahmet Bey, ilk sizden başlamak istiyorum izninizle. Çünkü e, bu işin piri sizsiniz, kurucusu sizsiniz. Çok uzun yıllara varan keyifli bir geçmiş var. Yıl bin dokuz yüz doksan iki ya sonrası diyelim.
İşte doksan ikiden doksan beşe kadar biz bu kuaför işiyle <clears throat> ilgilendik.
İlk kuaförlükle başladık.
Evet, ilk kuaför işi. doksan beşten sonra gelinlik işine başladık.
Kuaför hala devam.
Kuaför yine devam ediyor, hala devam ediyor. Biz bunu tabii başlarken e, gelinliği biz bilmiyoruz, tanımıyoruz, neyin olduğunu bilmiyoruz. Yeni yeni böyle e, işe, sektöre e, el attık.
Bu sektör değil mi? Hı.
Fakat gelinlik yapan bir, e, gelinlik işi satan bir mağaza var. Bir işim gereği mağazaya girdim. Mağazacı, ben bu işi yapacağımı ben daha önceden de birkaç defa söylemiştim yanında. Ya dedi, ben dedi bu gelinliklerimi sana devredeyim. Ben dedi bu işten vazgeçeceğim. Biz bu işi yapamayacağız. Bu ağır bir iş dedi. Tamam dedim. O zamanın hmm, gelinlik artık hep tül, böyle bu tür gelinlikler değil. Gelinliklerin ziyan olması, sararması çok an meselesi. Bilhassa eğer iyi bir firmanın malı da değilse. Ben dedim ki tamamını bana devredebilirsin, ben alırım dedim. O zamanın parasıyla aşağı yukarı sekiz milyar lira civarında otuz tane gelinliği biz pazarlığını yaptık.
Ve başladı gelinlik sektörü bizlerle buluştu.
Gelinlik sektörüne biz girdik. Fakat aldığımız gelinliğin biz tabii neyin olduğunu bilmediğimiz için bize de zaten böyle bir avantaj tanıdı. Haftadan haftaya benim paramı öde dedi. Maalesef ben adamın gelinliğinden bir tane gelinlik dahi vermeden gelinlikler elimde soldu, sarardı. O gelinlikle ben hiç iş yapamadım. Ondan sonra Diğer yerlerden tedarikle başladım ben bu işe. O adamın ha, o adamın gelinliğinin parasını da ben o başka yerlerden tedarik ettiğim gelinliklerle ödemesini yaptım.
Sadece vesile olmuş oldu. Ve böylece gelinlik sektörüne atıldık.
Sekiz başladı.
Yıllar yılları kovaladı, modeller modelleri kovaladı.
Yıllar yılı geçti. Tabii. Artık biz de modelleri takip etmeye başladık.
Bizler,
Nerede bunun daha iyisi yapılıyor?
değil mi? Türkiye'nin neresinden bizlere en kaliteli buluşturulur diye araştırmalar başladı.
Tabii. Ha, tabii. Evet. Ve gittiğimiz firmaya biz hiç, benim ağzımdan hiçbir zaman bana ucuz mal ver demedim. Bana en pahalısını vereceksin. En iyisini vereceksin. Benim etrafımda bu işi yapan olduğu zaman ben adamla rekabet yapabileceğim, rekabet gücüm çok yüksek olacak. Ona göre benim
Ve bu ilk andaki e, olan şey aslında sizi tetiklemiş.
tabii. O beni bir kere zaten tabii.
Ve bu da başarıyı da beraberinde getirmiş diye düşünüyorum.
O muhakkak bir darbe yiyince bir daha darbe yememek için bütün elimdeki gücümü malın güzel oluşu, gelen yerin firmanın sağlam oluşu, buralara çok dikkat ettim.
Farklı oluşu. Çok doğru. Gerçekten burada bizlere sunmuş olduğunuz onlarca modelde bu dediklerinizin bir aynısı olarak bizlere yansıyor. E, sayısız, sınırsız bir ürün yelpazesi var ve e, hepsi o kadar birbirinden güzel ve farklı ki biz teşekkür etmek istiyoruz size bu sektörü bizler için açtığınız için.
Bilakis ben teşekkür ederim.
Zaten e, kuaförlükte gelen talepler sizi biraz da bu yöne teşvik etti.
Tabii.
Gelen, değil mi?
Müşteridir zaten insanları mal sahibi edecek veyahut da e, işi yürütebilecek, kabiliyete getirecek müşteridir.
Yaptığınız kes
Müşteri senden istekte bulunur. Sen ona göre malı tedarik edersin.
arz talep. Kesinlikle bu yapılan gelin başları, <coughs> yapılan işte nişan başları ve dediniz ki bunlar e, daha uzaklara gidip yorulmasınlar.
Biz de bunu.
Zaten özel günler için yoruluyorlar diyerek bu muhteşem sektör bizlerle buluştu.
Tabii.
Gerek gelinlik adına, gerek nişanlık adına, gerek kına ve bindallı adına.
Araba süsünü de dahil yapıyoruz.
Hemen o paketlere geleceğim çünkü burada müşteri memnuniyeti her şeyden önemli.
He. Tabii.
Sevgili kızımız Çağlar da adından anlaşılacağı gibi bu mesleğe soyundu.
Evet.
Babasının mesleğini benimsedi ve sizlerle, değil mi Çağlar, Çağlar'cığım,
Aynı. Aynı.
Evet.
yedi sekiz yıl oluyor buna başlayalı, değil mi?
sekiz dokuz yıl olmak üzere. Evet.
Hani derler ya, çekirdekten başladım, seninki galiba tam öyle
Aynen öyle.
Aynen aynen. Okulu bitirir bitirmez bu iş.
olmuş,
Ablalardan devir alarak iki ablam daha var benden büyük.
değil mi? On...
Onlar e, ilk bu işe başlayıp devamında artık.
Bir aile şirketi, sevgili annemiz,
Aynen.
Aynen aynen.
ablalarımız, damatlar, burada herkes var.
Evet.
O zaman ne yapalım, tüm ekibe kocaman bir teşekkür edelim.
Aynen. Teşekkür ederiz.
Bu bir ekip işi çünkü emeklerine, yüreklerine sağlık diyelim.
Bilakis ben de. Tabii. Evet.
Ve Çağla, Çağlar'cığım, gene ben sana dönmek istiyorum biraz da sevgili babamızın başlattığı, kurduğu ve sonra sana devrolan ama hala omuz omuza birlikteliğin sürdüğü keyifli bir mekandayız burada. Modeller nasıl seçiyor, nerelerden yararlanıyorsunuz? Biraz anlatır mısın bize?
Ya genel firmamız e, İzmir.
olmak üzere başladık.
Hı hı. Bu işin piri İzmir kesinlikle.
E, evet, orası. Yani oradan e, hazır ürünlerden alıp burada kendimiz de istersek değişiklikler üzerinde yapılabiliyor. E, dediğimiz gibi paketlerimiz yine mevcut.
Aynen, biraz açalım mı o paketleri?
Gelinliklerimizle birlikte. Yani mesela bizden gelinlik kiralayan veya satın alan e, müşterilerimize nişanlık da dahil, evet.
Ki nişanlık da buna dahil mi?
E, mesela nişanlık kiralayan veya satın alan müşterilerimize nişanbaşı olsun, araba süsü olsun, belli sınırda bir fotoğraf hediyemiz var. Yine işte aksesuardır, e, üzerinde kullanacağı, üzerindeki değişiklikler dahil olmak üzere veriyoruz.
Süper.
Gelinliklerimizde de aynı şekilde gelinlik kiralayan ve satın alan müşterilerimize kına gecesinde giyeceği renkli e, tuvalet tarzı bir elbisemiz ve kına yakılırken giyebileceği işte bindallı tarzı yöresel elbiselerimiz mevcut.
Hediye.
Hediyemiz içinde ekstra bir ücret vermiyor.
Hizmette sınır yok.
Aynen.
E, o zaman çok güzel.
Kuaförümüz yine ait. Evet.
Yani buraya giren sevgili konuğun yorulmasına, düşünmesine gerek yok.
Hepsi bir yerde. Aynen.
Onları düşünen bir Çağlar Kuaför ve Gelinlik Salonu var.
Evet.
Bu anlamda da iyi ki varsınız diyoruz ve uzun yıllar, hatta diyelim ki ikinci nesil gelmiş, üçüncü, <laughs> dördüncü nesiller boyu da
Sağ olun. İnşallah.
İnşallah.
daim olsun bu güzel mekan, ama hep aynı kaliteli ürün yelpazesi ve aynı gülen yüzlerle birlikte.
İnşallah.
En önemlisi o, bozmadan devam etmeye çalışıyoruz aynı sınırda.
Değil mi canım? Ee, burada e, gelen konuklar da çok şanslı. Anladığım kadarıyla burada gerçekten sınırsız bir e, ürün yelpazesi var. Onların üzerlerinde ufak tefek de olsa tadilatlar
Hı hı.
Tadilat yapabiliyor.
isteyebiliyor. Ya da ne bileyim burasında az bir taşı varsa birkaç taş ilave
Evet. Evet.
Mümkün.
ettirebiliyor.
Evet.
İşte ne bileyim elindeki çiçeğine hoşuna gitmezse bu işte pembe değil de mavi olsun
Tabii. Mümkün.
Evet, evet, evet.
diyebiliyor. Değil mi? Bütün bu e, şartları da e, sizler kabul etmiş şekilde konukları ağırlıyorsunuz.
Evet.
Hizmette tekrar ediyorum sınır yok. Yeter ki müşteri buraya gelsin ve uygun fiyat kalitesiyle
Evet.
Evet.
birlikte de bu muhteşem yelpazeden yararlansın. Bu doğrultuda hedeflerin de büyük olduğunu düşünüyorum. Tabii ki hemen sormak istiyorum Çağlar, özellikle bu sorum sana, hedefler neler diyorum.
Hedeflerimiz e, yani küçük bir dükkandan başlayarak bu kadar hani büyüyebildik. Kendimiz hani dediğim gibi bu sınırları bozmadan büyüyebildik bu zamana kadar. Yani bundan sonra da aynı şekilde hani büyüyebildiğimiz kadar, insanlara yardımcı olabileceğimiz kadar daha da büyümek e, ve kalitemizi hep aynı sınırda tutabilmek budur yani.
Değil mi?
Evet.
Kaliteden ödün vermeden buradaki e, hizmeti sonsuza dek daha da büyüyerek sürdürmek en büyük hedef.
Aynen, evet. Evet. Elimizden geldiğince. Evet.
Çağlar zaten bir marka olmuş durumda şu an Sultanbeyli'de.
Evet. Evet.
İnşallah bu marka uzun yıllar
İnşallah.
Bir şey daha söyleyeyim.
bizlerle olacak diyoruz. Buyurun efendim.
Ben müşterime de burada devamlı bunu söylüyorum. Pahalıdır, vardır hikmeti, ucuzdur, vardır illeti.
Kesinlikle katılıyorum.
Benim malım Diğer yerlerden birkaç kuruş fazladır. Bak bunu ben yüzüne de söylüyorum müşteri. Bunun nedeni de kalitedir. E, kalite varsa tabii ki ötekinden daha bir kaliteli malım varsa benim. Alırken de ben onu zaten adama diyorum ki bana en pahalısını ver diyorum.
Daha pahalı almışız.
Tabii ki orada bir fark olacaktır. Orada hiç.
Vallahi o kadar haklısınız ki çünkü e,
Ha. Müşteriyi ben aldatmaya uğraşmıyorum. Müşteriye doğruyu söylüyorum. Diyorum ki bak benim malım kaliteli, farkı olacaktır. Bunu ben şimdiden söylüyorum. Başka yerde de ya orada oydu burada buydu meselesine kafana takma. Ben diyorum bak kaliteli mal veriyorum. Parası belki birkaç yerde kuruş fazla olabilir. Ama sen bu kaliteyi başka yerde de birileri gördüğü zaman başın ağrımaz.
başın ağrımaz. Burada e, aynen aynen bir de e, şunu hemen ben oraya eklemek istiyorum izninizle, çünkü o kadar çok bu konulara tanık oluyoruz ki e, hani çok katılıyorum söylediğiniz cümlelerin tümüne.
Birileri de sana ulan nereden buldun diye bunu sorar.
E, o kadar özel günlerimizde bizlerlesiniz ki yani tekrarı yok.
Tabii.
Salondan içeriye girerken kopan bir kopça, ne bileyim e, birazcık hani zorlandığınızda fermuarın yırtılması veya keza diğer konularla karşılaşacağımız aksilikler, bütün bunları yani bir hüsrana dönüşmesine neden olacak doneler ve tabii ki burada e, daha kaliteli bir hizmetinde tüm bunların sıfıra inmesinde en büyük katkı oluyor.
Tabii. Tabii. Etkisi tabii.
Tekrar tekrar teşekkür ediyorum kaliteyi bizlerle buluşturduğunuz için.
Bir şey değil. İnşallah sağ olun.
Sağlıcakla kalın efendim.
Sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ederim efendim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Sultanbeyli İstanbul'dan Çağlar Kuaför ve Gelinlik Salonu'ndan sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli sohbetten sonra, yirmi iki yıllık bu tecrübeden sonra artık gelinlik deyince adres belli olmuş diyoruz. Çaglar Gelinlik. Söz Merkez Stüdyolarında.